Arkadaş hoş geldin ya. Canım benim. Geldiniz, günümüz hayırlı olsun. Sağ ol, sen de iyisin. Yormayalım. Hadi hürmetler, hayırlı günler. Ee,
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Ben de özellikle Sayın Valimize ve Belediye Başkanımıza Kayseri'mize yaptıklarından dolayı, gazilerimize, şehit ailelerimize sahip çıktıklarından dolayı onların ihtiyaçlarını ben yakinen takip ediyorum. Gerçekten her birine kendi evlatları gibi, kendi işleri gibi zamanında, anında bütün devletin imkanlarını kullanmak suretiyle çare bulmayı aradıklarını, çare aradıklarını ve bunların çoğunu çözdüklerini de büyük bir memnuniyetle görüyoruz. Kendilerine bir kez daha, bir kez daha huzurlarınızda tebrik ediyorum. Kendilerine ben şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Arkadaşlar, bizim binlerce yıllık tarihimizden süzülüp gelen milli manevi değerlerimiz var. Bu değerlerimiz arasında biri de gazilik. Gazilik bizim için bir değerdir. Bizim değerimizdir. Bizim hem inancımız gereği hem tarihimiz gereği bizim için gazilik gerçekten çok önemlidir. Bugün de bu gazilerimizin gününü kutluyoruz. Hem e, Atatürk'e gazi ünvanı verildiği yıl dönümü hem de gazilerimizle beraber olduğumuz bir günde sizlerle beraber olmanın heyecanını yaşıyoruz, gururunu yaşıyoruz ve hatıralarımız canlanıyor. Büyük ve güçlü Türkiye diyoruz arkadaşlarım. Bu bir zihniyet meselesi, siyasi bir mesele değil. Bir zihniyet meselesi. Ülkemizin güçlü olması, ülkemizin büyük olması, ülkemizin gerçekten her şeyiyle rahat ve huzur içinde güvenli olması için gayretlerimiz sürerken ve Allah'ın izniyle bunları gömdük, gömmeye devam edeceğiz. Ve bunları bitirmeden de durmak yok. En son terörist etkisiz hale getirinceye kadar mücadele e, devam edecek. Bir tarafta ana vatanımız, diğer tarafta gök vatanımız, diğer tarafta mavi vatanımız, diğer tarafta yavru vatanımız ve en son son olaylardan da sonra gördük ki dijital vatanımıza da sahip çıkmak zorundayız. Bunların güvenliği için, bunların sağlığı ve selameti için, rahatı ve huzur içinde gece gündüz demeden çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu toprakların bize vatan olması için çalışan, gayret gösteren, katkı sağlayan bütün devlet büyüklerimize, bütün komutanlarımıza saygılarımı ve şükranlarımı sunuyorum. Bugüne gelmemizde en büyük payı olan şehitlerimize, aramızdan ayrılan gazilerimize aynı şekilde Allah'tan rahmet diliyor, şükranlarımı sunuyorum, saygılarımı sunuyorum.
Bugün sizlerle beraber olmaktan dolayı çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Türk milleti için Gaziler Günü hiçbir milletin olmadığı kadar bizim için anlamlıdır. Hiçbir zaman yeryüzünde bir zaman dilimi yoktur ki bizim gazi veya şehit vermediğimiz. Ancak Kayseri'de özellikle Gaziler Günü bir başka kutlanmaktadır. Kayseri sigorta bir şehirdir. Kayseri oldukça, Kayserili var oldukça bu ülkenin bir çakıl taşı bile alınamaz. Türkiye'nin her bir vilayetinde bir tek fert kaldıkça koşa koşa, seve seve ölüme gideriz. Bu duygularla size minnettarlığımızı ifade etmek istiyorum. Eğer siz bizlere hakkınızı helal etmezseniz aldığımız hava, içtiğimiz su, yediğimiz yemek bize haram olur. Çünkü siz veya evlatlarınız bu vatan için ya bir uzvunu ya da canını feda etti. Allah sizlerden razı olsun, sizleri başımızdan eksik etmesin diyor, saygılar sunuyorum.
Bizlerin burada bir araya gelmesine vesile olan, gururumuz olan, başımızın tacı olan şehitlerimizin yakınları, gazilerimiz, gazilerimizin yakınları, annelerimiz, kardeşlerimiz, yavrularımız ve büyüklerimiz. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sayın Valimize böyle güzel bir organizasyon yaptıkları için kendilerine teşekkür ediyor. Tabii şehitlerimizin ve gazilerimizin dernek başkanlarına da ayrıca saygılarımı sunuyorum. Tekrar Allah huzur içerisinde daha nice yıllara eriştirsin hep birlikte sağlıkla diyor. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyorum efendim. Yormayalım. Hadi hürmetler, hayırlı günler. Ee,
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.